Türk dizi tarihinin en etkili yapımlarından biri olan, Esaret dizisinin yıldız ismi Cenk Torun yirmi dört yıllık evliliğinin sonlanması ile yüz yüze. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Yaklaşık bir haftadır gündemden düşmeyen Cenk Torun'un eşi tarafından başlatılan boşanma davası tüm Türkiye'nin gündemini meşgul etmekte. Boşanma davasının başlatılmasının en büyük nedeni ise ihanet kaynaklı olduğu bilinmekte. Cenk Torun'un rol arkadaşı Mahassine Merabet ile yasak aşk yaşadığı, ona çok pahalı hediyeler aldığı ve hatta ev bile tuttuğu iddialar arasında. kırk milyonluk bir tazminat talep edilen boşanma sürecine Cenk Torun sert cevap verdi. Cenk Torun avukatı aracılığı ile başlamış olan boşanma davasının asılsız zina iddialarına karşı tüm cevaplarını mahkemeye delilleriyle birlikte sunacağı bildirildi. Ayrıca bu boşanma sürecinde uğradığı manevi zararında giderilmesini isteyen Cenk Torun, set arkadaşı Mahassine Merabet'e de sahip çıkmayı bildi. Sadece set arkadaşı olduklarını savunan Cenk Torun bu durumun sete de yansıdığının altını çizdi. Bizler bu olumsuz olayların bir an önce tatlıya bağlanmasını samimi kalpten dileriz. Peki sizce Cenk Torun'un eşi tarafından başlatılan boşanma davası doğru bir adım mı? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.